Merhaba çocuklar. Yusuf şimdi de Karagöz'le oynuyor. Bugün oynamalara doyamadın Yusufcuğum. Ne yapıyorsun?
Ben karagözü ıslatıyorum. Ama şimdi sırada ben bir pompalıyorum.
Ne yapıyorsun şu anda?
Şimdi, şimdi ben tabii ben, ben korkmadığı için pompalıyorum.
Ay çok güzel tabancan da ne renk?
Mavi belki de çocuk oradan su ben senin dayın şu tabancası ama aynı tatillerdeki gibi almış bana.
Evet, aynı tatillerdeki gibi her şeyi çok biliyorsun. Nasıl biliyorsun böyle? Ay kediyi fıslattı Yusuf. Karagöz'ü inanamıyorum. Dikkat et Yusuf, dikkat et. Yusuf dikkat et anneciğim.
Çok tatlı. Baksana ne yarıyor ben size yapın. Tamam ben hikaye anlat diyor galiba bana.
Galiba o zaman bir hikaye anlat ona hadi.
Bir varmış bir yok. Bir de bir kızın ama bir varmış kara kız ne varmış.
Şş.
Bir de minnosu varmış. Kara kız minnosu yavrularım bitti.
Ay ne kadar tatlı anlattın öyle.
Bir tane de Yusuf tabancası varmış.
Evet.
Hemen sizi sakın
Ne istiyorlar senden? Ne istiyor çiçekler senden?
bu istiyor benden su.
Ay çok tatlı Yusuf, gülleri suluyor. Pembe güller.
Pembe nele ben soruyorum dedi.
Evet.
Unutmayın. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ben